Herkese merhaba. Bu videonun konusunda çok farklı bir videodan, olmuş bir olaydan bahsedeceğim. Geçtiğimiz günlerde olan ve medyanın, polislerin ve halkın günlük konuşması, yani bu davada ne oluyor, ne bitiyor diye herkesin birbiriyle görüş alışverişinde bulunduğu bir senaryodan bahsedeceğim. Oğlunun polis tarafından öldürüldükten sonra babanın ertesi günü başka bir polis memurunu arabasıyla vurarak öldürdüğü videolardan, konudan konuşacağım. Şimdi burada Cincinnati'de olmuş bir olay. Polis departmanı, yani Cincinnati Polis Departmanı bu konuyla ilgili sadece 6 saniyelik bir görüntü yayınladı. Görüntüler şu anda incelenmekte. O yüzden herkes bir şekilde konuşuyor. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi oğlu öldürülen baba planlayarak başka bir polis memuruna saldırarak onu hayatını aldı. Ama bir kısımda şöyle diyor ki, baba polis karakoluna gittiği zaman, görüntüleri izlediği zaman öldüren polis memurunun kimliği ona verildi. O da onun ertesi günkü çalışma lokasyonunu gidip bularak onu orada öldürdüğünü söylüyorlar. Çünkü neden? Arkadaşlar, polis memurları gittikleri yer belli, nerelerde çalıştıkları belli. Çok çabuk kendileri bulunabilirler. Yani çoğu kişi diyor yok, imkanı yok, bulamazlar. Nereden bulacak aynı polisi? Bulunabilir. İsterse bulabilir. Şimdi ben duyumlarla değil de daha doğrusu şu medyada geçen polisin verdiği direktifler yoluyla konuyu size bir anlatayım. Babanın adı Rodney Hinton Jr. 1 Mayıs 2025'te polise bir çalıntı araba ihbarı geliyor. Çalıntı araba ihbarında da tabii polisler o arabayı kıstırarak, böyle bir kenarda kıstırarak kaçanları, yani arabanı çalanları yakalamaya çalışıyorlar. Tabii o anda bu babanın oğlu, yani oğul Ryan Hinton arabadan kaçarak kurtulmaya çalışırken polis memuru tarafından vuruluyor. Şimdi polis de bizim yönergelerimize göre, bizim çalışma şartlarımıza göre vurulma nasıl olur arkadaşlar? Onu bir anlatmak istiyorum. Şimdi arkadan kaçıyorsa, elinde silahı bile varsa o kişi vurulmaz. Vurulmaz. Ancak size döndüğünde ve size nişan aldığında siz ateş edebilirsiniz. Benim departmanım da bu şekilde yapıyor. Çoğu departmanda arkadaşlarım var. Biz bugünü, bu konuyu devamlı konuştuğumuz için onlarda da aynısı. Fakat Cincinnati'de nasıl olur bu konu üzerine fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü söylediğiniz her laf size geri dönüyor böyle departmanlarda. Bir de elinde silah yoksa, arkasından eğer bir hırsız, bir kaçak kaçıyorsa ona ateş etmeniz kanun dışıdır. Onu vuramazsınız. Onu kovalarsınız, chase yaparsınız fakat arkasından ateş edemezsiniz. Fakat ben size birazdan görüntüler vereceğim.
Görüntülerde hatta polis memuru diyor ki silahını bana doğrulttu. Fakat karşı tarafın avukatı diyor da orada silahını doğrultmadı. Fakat görüntülerde bulanıklık var arkadaşlar. Fakat bu görüntüler forensik denilen birimlerde bunlar çok güzel tespit edilebilir. Bunu hiç kimse bir yerden saklayamaz. Tabii sadece bunun üzerinde avukatlar üzerine düşmezse polisler bunu başka bir tarafa çevirebilirler mi bilemiyorum. Orada da bir nokta koyalım. Vurulan çocuk 18 yaşında. Elinde bir silah var ve silahın şarjörü de yüksek kapasiteli. Yani polisler gibi içinde fazla mermi olan bir şarjörü var. Fakat arabadan kaçarken bu silah elinde, bir de arabada silah var. Fakat tekrar söylüyorum, vurulma anında videoda da göstereceğim, polis ona nişan almış, kendisinin arkası dönük. Fakat polisin vurma sebebinde de narratifinde de yani ifadesinde de o kaçarken geri döndü, bana silahı doğrulttu, ben de onu vurdum diye. Daha hala bunlar incelemede. Şimdi vuran polis memuru gerçekten doğru bir karar verip o çocuğu doğru bir şekilde mi vurdu? Zaten konuşulan şekil olan olay bu. İkincisi, baba ertesi günü polis karakoluna gidiyor, görüntüleri inceliyor. Görüntüleri inceledikten sonra kendisi gerçekten, zaten bu videonun sonunda da birazdan da size soracağım. Yani içimizde baba olanlar var. Evlat sevgisi ne demek olduğunu çok çok iyi biliriz. Yani çocuğu yanlış bir şekilde öldürülmüşse insanın içine ne düşer? Ateş düşer mi? Düşer. Hepimizin evladı var. Şimdi bu baba videoları seyrettikten sonra kendisi bir depresyona giriyor ve karakoldan çıktıktan sonra Cincinnati Üniversitesi'nde mezuniyet töreninde yol trafiğini düzenleyen emekli olan bir polise arabasıyla çarparak onun canını alıyor. Şimdi emekli olan bir polis nasıl polislik yapar? Onun da açıklamasını yapayım. Arkadaşlar, polislikte emekliliğiniz geldikten sonra 20, 25, 30 sene çalıştıktan sonra hala departmanda çalışmak istiyorsanız tekrar oraya başvuru yapıyorsunuz. Sizi departman tekrar istediğiniz yaşa kadar en azından bir 5 sene, 10 sene daha kendi görevine memur açıklığından dolayı sizi göreve çağırabilir. Benim departmanımda böyle bir sistem var. <clears throat> Özür dilerim. Cincinnati'de de öyle bir sistem var. Yani emekli bir polis memuru. Çoğu kişinin dediği gibi, biraz önce ifade ettiğim gibi aynı polis memurunun vurduğu da kulağına gitmiş babanın. Belki de o öldürülen kişi belki de çocuğunu vuran polis memuru olarak da düşünebiliriz. Fakat ondan sonra babayı tutukladılar. Karakola getirdiler. Karakolda gene halkın çok büyük tepkisini çeken mahkeme sonundaki polislerin sayısıydı.
Olay çıkmasın diye biz devamlı mahkeme salonlarına intikal ederiz fakat dışarıda bekleriz. İçeri girilmez. Fakat burada bu polis memurları mahkemenin içerisine girerek orada güvenlik, aslında güvenlik orada mahkeme memurları tarafından yapılır. Çünkü normal polis vardır, bir de polisin mahkemenin polisleri vardır. Güvenliği onlar sağlarlar. Şimdi bu da halkın gözünde o kadar onca polis memuru, şerif departmanından kişi orada ne arıyordu? Bunun akabinde videoda birazdan göreceksiniz. Polis memurunu öldüren kişinin, yani babanın yakınlarından birisi kalkıp ayakta duruşmayı izlemek istiyor. O anda da şerif departmanından birisi de, pardon, Cincinnati Polis Departmanı'ndan birisi de onu belinden, yani gömleğinden tutup hızla geri çekerek oturtmak istiyor. Yani arkadaşım oturur musun? Biz göremiyoruz anlamında değil. Yani böyle sinirli bir şekilde yapmasıyla, tansiyonun yükselmesiyle orada da olaylar çıktı. Videolarda göreceksiniz. Bu da halkın gözünde çok büyük bir yer etti. Şimdi videoyu seyredelim.
Bu fotoğrafta görülen 18 yaşında vurulan, polis tarafından vurulan kişiydi. Burada gördüğünüz gibi polisler bir çalıntı araba ihbarı üzerine arabayı sıkıştırıyorlar ve gördüğünüz gibi şu andaki kaçma durumunda olan şahıs. Ve şu anda gördüğünüz karede polis silahını doğrultmuş fakat çocuğun arkası hala dönük. Bu kareyi unutmayın, bunun üzerinde konuşacağım. Bu da mahkeme salonunda. Bakın, mahkeme salonunda polisi öldüren babanın yakınlarından birisi kalkıp ayakta bir şey seyretmeye çalışıyor. O olayı seyretmeye çalışıyor. Bir polis memuru da kalkıp onu belinden tutarak hızlı bir şekilde yerine otur diye emir veriyor. Yani istemiyor. Orada kişilerin karşılıklı cevap vermeleri karşısında büyük bir kargaşa çıkıyor. Ben sesleri kıstım, inanılmaz bir gürültülü. Yani karşı tarafın polisi öldüren kişinin akrabaları polise karşı çıkıyor. Polisler onlara karşı çıkıyor. Tam bir keşmekeş. Adama zor kullanmalar, dışarı atmalar. Bu normal bir şey mi? Bence hiç normal bir şey değil. Çünkü bu gerçekten benzin üzerine kibrit atmak gibi bir şey o anda. Zaten bu yüzden bütün basın bu olayın üzerinde odaklanmış şekilde ne olacağını bekliyorlar. Bundan sonraki göreceğiniz videoda polis memurunu öldüren babanın da yüz ifadesi çok önemli. Yani mahkemeden çıkarken polislere yaptığı, söylediği sözler basında çok büyük tepki çekti. O yüzden insanlar iki parçaya ayırdı. Bir kısmı bu baba çocuğunu polisi öldüren adamın yanında, diğerleri de polislerin yanında. Bakın, çıkarken polislerle konuşuyor. Ve polislerin suratlarına bakın. Ne kadar kızgın bir şekilde ona bakıyorlar. Tabii bazıları da suratını çevirmişler, ona bakmamak istiyorlar ama hala içlerindekini gözlerinden anlayabilirsiniz.
Videoyu seyrettik. Yorumlarınıza lütfen ekleyin. Ne düşünürsünüz siz baba olanlar, yani evlatları olanlar? Ben videolarda, o verilen videoda çocuğun silahı doğrulttuğunu görmedim. Yani gösterilmiyor. Bulanık diye şu anda inceleme altında. Fakat oradaki baba o videoda şeyleri ne kadar izledi, ne kadar doğru izledi, silahı doğrulttuğunu gördü mü, göremedi mi?
Orasını bilmiyorum. Bu konuda da fazla da yorum yapmak istemiyorum. Tabii kendime ait bir yorumum var ama bir departmanda çalıştığım için bu konuda şu anda yorum yapmak istemiyorum. Yorumu eğer yaparsanız, sizler eklerseniz yorumlara, onlara geri dönüş yapabilirim. Şimdi baba ağırlaştırılmış hapise cezaya tutturuldu ve suçlamasıyla tutuklandı. Savcılar babanın yaptığı olayı kasıtlı ve planlı olarak dile getiriyorlar. <laughs> Ona bakarsanız avukatlar da kendisinin akıl sağlığının gittiğini, yani o video görüntülerini izledikten sonra akıl sağlığının yerinde olmadığını ve bu olayı gerçekleştirdiğini söyler. Şimdi kendi deneyimlerimden böyle ağır cezalardan kurtulmak için bütün avukatların tutunduğu tek bir dal vardır arkadaşlar: akıl sağlığı. Bunda işte sabıkalıyı hastanelere gönderirler, onunla tespiti yapılırlar. Şimdi avukatlar da bu konu hakkında inceleme yapıyorlar ki müvekkillerini bu suçtan kurtarsınlar diye. Babanın, yani polis memurunu öldüren babanın daha önceden hiçbir suçla bir ilişkisi yok. Bu da avukatlar tarafından mahkemeye verildi. Arkadaşlar, bu video için yorumlarınızı bekliyorum. Eğer yaptığınız yorumlarına hepsine teker teker geri döneceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlık ve sağlıcakla.